Ne buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Her işin bir zirvesi bir de düşük anı vardır. Tirmizi'deki hadisi okuyorum. Eğer o gevşeklik, düşüklük anındaki kişi gayret edip, heyecanlanıp, düzeltmeye çalışan bir iş üzerine olursa onun kurtulacağını biliniz. Ama eğer öyle değilse, yani o düşük anında gevşetiyorsa onu siz kurtulacağına dair bir umut taşımayın. Demek ki biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadis-i şerifinden net bir şekilde anlıyoruz ki o düşme anımızda, yani rampaya doğru tırmandın, evlilik iyi gidiyordu, iki çocuk olduktan sonra kadında da bir gevşeklik oldu, ağzı kapanmıyor, erkekte bir layık oldu, evde iş güç bekliyor, arkadaşlarıyla oturup çay içiyor. Yani dert üstüne dert, hangisinden sayacaksın? Sen o anda vites değiştirip kurtarıcı pozisyonda yani devam etmen gerekiyordu. Basit bir vites değişikliğiyle sen toparlayabilirdin bunu. Sen daha fazla inadına gaza bastın, arabayı patlattın sen. Gaza basma yerine vitesle oynaman lazımdı senin. Vitesi değiştirmen lazımdı. Ciddi bir araştırma veya ciddi bir bilgiye dayanarak değil ama bu hadis-i şerifi tefekkür ederken gördüğüm bir nokta var. Bu bahsettiğimiz zafiyetlere, giyimine ve yemesine, içmesine aşırı düşkün olan tipler daha fazla takılıyorlar. Yani insan yemeli, içmeli ama yemek içmek için yaşamamalı. İnsan giyinmeli ama elbisesi ülkenin bayrağı kadar kutsal olmamalı. Ara sıra insan ütüsüz de giyinmeli. Ara sıra düğmesinin bir tanesi gevşek olsa da yıkılmamalı yani. Hayat bir düğmeden, bir ütüden, bir bardak suyun veya ayranın az tuzlu olup olmamasından ibaret değil. Bu şekilde bir anlayış kesinlikle insanı yarın kendi zevklerinin kölesi haline getireceğinden, zevkinin kölesi birisi için de bu hayat işkenceye dönüşür. Çünkü o zevki hiçbir zaman tatmin edemeyecek demektir. Burada bu sorun hangi sorun? Yani ara sıra gevşeklik, bıkkınlık, yorgunluk, usanmışlık ortamına takılıp kalma sorunu birey için ve ümmet için bir vakit zayiatı sorunudur. Ümmetimiz büyük bir vakit israfına uğramaktadır bu yüzden. Vakit israfı yapan bir ümmet de hiçbir şekilde iş kalitesini yakalayamaz. Kaliteli işler yapamaz. Karın tokluğuna ve gün doldurmaya çalışan bir projenin adamı olur. Sürekli erteler, sürekli sonra yapacağına dair vaatlerde bulunur. Kendi kendini kandırır yani. Sürekli kendi kendini kandırır. Böylece bireyin hayatı karışık, plansız, projesiz. O bireylerin yoğun olduğu toplumun da toplum olarak hayatı geri kalmış, dağınık, karman çorman hale gelmiş olarak önümüzde durur. Bunların hiçbiri kurtuluş umudu bitmiş, bir daha düzelmez şeyler değildir. İnsanoğlu bugün bir trafik kazasında arabanın altında kalmış bir bedenin, mesela kafa ezilmiş, kafatası yarılmış, onu bile götürüyorlar hastanede, bir sene yoğun bakımda bekletiyorlar. Düzelecek, umut edeceğiz, o doktor geliyor bir şey yapıyor. Yani görünen köy kılavuz istemez. Bunun yaşaması mümkün değil dendiği halde o tıp ondan umut kesmiyor. Halbuki bu vaka, yani tembelleşmiş, bıkkın, usangaç, yılmış insanın bir manevra yapıp tekrar hayata tutunması, tekrar dine tutunması kesinlikle trafik kazasında beyin sarsıntısı geçirmiş, beyin kanaması geçirmiş insandan çok daha yüksektir umut. Çok daha yüksektir ama şeytan bu noktaları çok iyi değerlendiriyor. Bitti, bu aile bitti dedirtiyor. Bu iş bitti, buradan para kazanamazsın dedirtiyor. Sen bir daha nafile oruç tutamazsın dedirtiyor. Bu Kur'an'ı okumak sana göre bir şey değil. Senin kalbin pas zaten. O pasla Kur'an okunur mu diyor. Halbuki o pası silmek için de Kur'an okuman lazım. Kurtarıcından seni uzaklaştırıyor. Burada anne babaların, ilk günlerde eğitim veren muallimlerin, insanlara din öğreten hoca efendilerin, din görevlilerinin, medyada, başka sosyal kanallarda insanlara din anlatanların, eğitim olacak nitelikli konuşmalarının ve mesajlarının ne kadar önemli olduğu ortaya çıkmaktadır. Evet, bizim yaratılıştan kaynaklanan pısırıklık sorunumuz da olabilir. Çevrenin etkisinde olabiliriz. Evlilik ve eş, çocuklar bizi dağıtmış olabilir. Doğru. Ama her halükarda Allah bu umutsuz vakadır demedikçe kimse umutsuz vaka değildir. Üç psikoloğa gittik, üçü de bir daha gelmeyin bana dedi. Onların üçü de becerememiş. Sen psikoloğa tutunma, Allah'a tutun.
Psikolog kim ki? O da senin gibi biri. Psikolog da, psikiyatr de, yani insan neticede o da ölümlü, o da fani. Allah hay ve kayyumdur. Allah ezelidir, ebedidir. Tutununca Allah'a tutunacaksın. Dolayısıyla umutsuzluk kesinlikle ölüm gibi bir şeydir. Umutsuzluğu öldürmek lazım. Kendisini öldürmek lazım onun. Şöyle bir test, bir psikolog arkadaşımızın yorumunu naklediyorum. Bana ait değil, bir uzun yıllar psikolojik danışmanlık yapmış bir Müslüman kardeşimizin nasihatini söylüyorum. Ben ona bir gün dedim ki ne kadar etki ettiğine inanıyorsun ya da karşındaki danışmanın senden istifade edip düzelecek mi sorsam bunu anlıyor musun? Anlıyorum dedi. Büyük oranda nasıl anlıyorsun dedi. Ben dedi prensip olarak dedi bana ilk gelen danışmanımı önüme oturtuyorum. Onun bana ne kadar güvendiğini test ediyorum dedi. Eğer yani herkes gidiyormuş bir gideyim bakayım dediyse senin sorununu bir profesör çözmeli kardeşim, ben o düzeyde değilim deyip gönderiyorum. Bazen parasını da almıyorum dedi. Ama bana buraya geldim, 3 seans sonra ben buradan sağlam çıkacağım, vesvesemi bırakıp çıkacağım gibi güven veriyorsa ben ona faydalı olacağımı düşünüyorum. Daha heyecanlı çalışıyorum. O da benden istifade ediyor. Böyle test ettim, denedim diyor. Bunun için de normal ücretin hemen hemen 2 katını alıyorum ben dedi. Neden dedim 2 katını alıyorsun? Çünkü insanlar yüksek fiyat vererek danışmanlık aldıklarında daha iyi, çok itimat ediyorlar dedi. Bu bir insan silüeti, yani insan görüntüsü. Hayat böyle. Bu sebeple biz son noktaya kadar umutla Allah'a bağlanacağız. Allah önümüze psikolog çıkardı, psikoloğa gideceğiz. Bir hoca efendinin duasını almayı önümüze çıkardı, onu alacağız. Bu arada dikkat edilmesi gereken şeylerden birisi de yeme ve içmelerin helal olması meselesidir. Mideye haram girdikten sonra ibadetler insanın ruhunu güçlendirmez. Namaz bile ondan sonra resmi prosedür haline gelir. Yani namazı kılarsın, cehenneme girmekten kurtulmak için, başka bir şey için değil. Halbuki bir namaz veya her namaz kulun miracıdır. Yani seni Allah'a doğru kaldırır. Ama bu haramlarla beslenmiş bir bedenin ibadetleri başta namaz olmak üzere ruhu kanatlandıramaz.
50 senede namaz kılsa o sürünerek yaşamaya mahkum olur. Dolayısıyla bu tip sorunlardan kurtulmak, işte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyeleri dedi ki ilk okuduğumuz hadiste, haram içecek ve yiyeceklerin, hatta şüphelilerin hiçbir şekilde mideye girmemesi lazım. Ki temiz bir bedenle dua daha tesirli olsun, umut böylece güçlü olsun, melekler daha fazla bize yardım etsinler. İbadetlerimiz meleklerin aminleriyle daha güzel göklere doğru yükselsin diye. Önemli bir <clears throat> nokta daha, bu durumlarda dine abartılı bakışında sorun oluşturduğunu bilmek lazım. Nedir abartılı bakış? Yani insan mesela namazlarda bir gevşeklik gösterdi. Yani camiye gitmiyor, gidemiyor, üşeniyor. Bu bir arıza, doğru. Ama bu camiye gitmeyen adamın evde namaz kılma hakkı da yok lan. Erkek adam camide kılar deyip, yani cami konusunu çok böyle cüz'i bir örnek, lokal bir örnek veriyorum. Her şeye bunu uyarlayabiliriz. Yani camiye gitmemek gavurluk değil, sevap kaybı. Ama şeytan camiye gitmediğimizi güya cami kuşu adam, hiç cami bırakacak bir kimse değil gibi hissettirip bize camiye gitmiyorsan namazı da bırak, sana namaz da lazım değil gibi bir haleti ruhiye içine sokarak, yani hiç olmayacak bir yerden cehennem düşkünü, cehenneme batmış biri haline getirir bizi. Bunun için diyoruz ki dinin bir tarafındaki abartılar da yanlış. Mesela çocuklarımızın eğitimi konusunda biz onları Kur'an ehli, namaz ehli yapmak istiyoruz. Mesela namaz kılan çocuklarımız olsun diyoruz. 17 yaşında çocuğumuz dinimize göre artık namaz kılması lazım fakat namaza soğuk davranıyor. 17 yaşında kızımız mesela veya 18 yaşında kızımız başını örtmüyor. Tamam, bu bir sorun. Ama bir baba olarak ben bu kız başını örtmediyse o baş kopar deyip kızı sokağa atıyorum. Ben ne için mücadele ediyordum? Dinin başını ört dediği için mücadele ediyordum. La kadderallah çocuğum gitti, en kötü haramlardan birine bulaştı. Bir baş örtüsüydü sorun, baş gitti. Baba kazançlı değil ki. 3 ay sonra düzelecek bir hatayı 30 sene sonraya bıraktı.
30 sene sonra da ya düzelecek ya düzelmeyecek gibi. Dinde aşırılık kesinlikle sünnete uygun bir hareket değil. Kur'an-ı Kerim, la teglu fi dinikum gayrel hak. Yani dinde ölçüsüz bir abartı yapmayın Allahu Teala buyuruyor. Hadis-i şerif, bu din güçlüdür. Hızlı girerseniz çarpar sizi buyuruyor. Evet, laik bir toplumun standartlarına göre de dindarlık yaşamayacağız. Ama Allahu Teala'nın emirlerini benim takatımla, keyfimle değil, takatımla sınırlı yaşamak zorunda olduğumuzu da bileceğiz.